Süleyman Paşa, bayrakları görelim.
Dağ başını duman almış, gümüş dere durmaz akar.
Harikasınız. Gümüşlere durmaz akar.
Güneş ufuktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin. Bu gökdeniz nerede var? Nerede bu dağlar taşlar? Bu ağaçlar güzel kuşlar, yürüyelim arkadaşlar. Lay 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 lay, sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin. Sesimizi yer göğsü dinlesin, sert adımlarla her yer inlesin, inlesin.
Özlem nasıl? Harika bir coşku değil mi?
İnanılmaz, buradan muhteşem görünüyorsunuz.
Teşekkür ediyorum. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Sevgili gençler, kıymetli Süleyman Paşalılar, değerli Hazirun, otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Hepiniz hoş geldiniz. Her birinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bu akşam bir başka güzelsiniz. Buradan kendinizi bir görmenizi isterdim. Zafer Bayramı'nın coşkusu ancak bu kadar güzel olabilirdi. Bundan doksan dokuz yıl önce tarihler on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzu gösterdiğinde Mustafa Kemal Paşa silah arkadaşlarıyla buluşarak Beşiktaş iskelesinden bir botla Maviliklere doğru açılır. Marmara açıklarında bekleyen rotası Samsun olan Bandırma vapuruna çıkar. O gün o gemi yalnızca birkaç insana değil, yüreği bağımsızlık aşkıyla ya istiklal ya ölüm şiarıyla atan Mustafa Kemal ve vatan sevdalılarının sarsılmaz inancını taşır.
Samsun'dan başlayarak Erzurum, Sivas, milli mücadelenin merkezi Ankara'ya, oradan da İzmir'e uzanan rota üzerinden tarihin en büyük zaferlerinden birinin temelleri atılmaktaydı. Mustafa Kemal Paşa taarruzun planlamasını büyük bir gizlilik içerisinde yaptı. Taarruzla ilgili planlarını bir iki yakın arkadaşı dışında hiç kimseyle paylaş, paylaşmadı. Takvimler yirmi altı Ağustos'u gösterdiğinde Dumlupınar'da şafak vaktiydi. Topçu birliklerimiz Mustafa Kemal'in emriyle düşman siperlerini vurmaya başladı. Beş gün, beş gece devam edecek şanlı Türk ulusunun kesin zaferiyle sonuçlanacak tarihin en kanlı, en zorlu savaşlarından olan Dumlupınar Meydan Muharebesi artık başlamıştır. Gazi Mustafa Kemal'in büyük taarruz planı kusursuz işlemektedir. Bozguna uğrayarak geri çekilen düşman güçleri Mustafa Kemal Paşa'nın "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir" emriyle kaçmaya başladı. Şahlanan Türk ordusu çembere aldığı düşmanı İzmir'e kadar kovalar. Canını kurtaranlar Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi geldikleri gibi geldikleri gibi Eyvallah. otuz Ağustos Atatürk'ün Akdeniz'i gösteren parmağının işaretiyle ufukta tozu dumana katmış Türk süvarisinin top sesleri eşliğinde tere batmış atların kanatlı ayaklarıyla sisli tepeleri aşıp parlayan süngüleriyle düşmanı ezip geçtiği, darmadağın olan düşmanın ardından Mehmetçiğin yeni Türkiye'yi yoğurduğu bağımsız Türk ulusunun kendisini esir etmek isteyen emperyalist güçlere karşı ordusuyla, kadınıyla, çocuğuyla, genciyle, yaşlısıyla topyekün verdiği destansı mücadeleyle bağımsızlığını ilan ederek Türk'ün gücünü, inancını, azmini tüm dünyaya bir Türk cihana bedeldir diye duyurduğu şanlı destanına doğmuştu.
Kıymetli gençler, bugün milletçe Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün başkomutanlığında başlayan büyük taarruzun Dumlupınar'da zafere taşınmasıyla birlikte şanlı tarihimize yazılan otuz Ağustos Zafer Bayramımızın doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Aziz milletimizin kendisine reva görülen esaret gömleğini yırtarak canı uğruna vatanını müdafaa ettiği, bağımsızlığından asla taviz vermeyeceğini tüm dünyaya ilan ettiği, tarihten silinmek istenen bir milletin yeniden şahlanışının adı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun habercisi olmuştur. Ulusumuzun dünyaya adını duyurduğu tüm zaferlerde olduğu gibi otuz Ağustos zaferinin arkasında vatanını canından çok seven ve gözlerini kırpmadan hayatını feda eden kahramanlarımızın eşsiz cesareti vardır. Vatan şairimiz, hemşerimiz Namık Kemal'in vatanın bağrına düşman dayamış hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini sözlerine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün cevaben vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur elbet kurtaracak bahtı kara maderini sözü sathı müdafaada milletimizin azmini ve cesaretini işlemektedir. dokuz yüz elli yıl önce yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Sultan Alparslan'ın Anadolu'yu ebedi yurdu, ebedi Türk yurdu yapmasıyla başlayan ve nice yiğitlerin kahramanlıklarıyla, şanla ve şerefle dolu tarihimizin kurtuluş mücadelesiyle taçlandırılması dünyayı Türk ulusuna hayran bırakmıştır. Aziz milletimiz tarih boyunca olduğu gibi bugün de istiklal ve istikbali için canından aziz bildiği vatan topraklarını aynı fedakarlıkla savunmaya her daim hazırdır. Bunun en büyük delili on beş Temmuz akşamı hain FETÖ'nün istila girişimine karşı koyması olmuştur. Sevgili gençler, Malazgirt'ten Dumlupınar'a sayısız nice zaferleri sadece bir zafer değil, Allah'ın izni ve takdiriyle Anadolu'nun ebedi yurdumuz olacağının tapusu aziz şehitlerimizin kanlarıyla surulan, sulanan topraklarımızın mührü olmuştur. Ay yıldızlı şanlı al bayrağımızın altında yaşayan bizler, bu büyük zaferden aldığımız ilham ve cesaretle birlik ve beraberlik içerisinde Türkiye'yi daha aydınlık, daha müreffeh bir geleceğe taşımak için var gücümüzle çalışacağız. Biliyoruz ki girmeden bir tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürükler onu top dahi söndüremez.
Geleceğimizin teminatı kıymetli gençler. Süleymanpaşa Belediye Başkanınız, bir kardeşiniz, bir ağabeyiniz olarak şunu belirtmek istiyorum. Göreve geldiğimiz günden bugüne bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de yaşanan zorlu pandemi koşullarına rağmen iki bin yirmi bir yılını tamamen gençlerimize yatırım yılı olarak ilan ettik. Bu kapsamda şehrimizin her bir noktasında gerek spor, gerek sosyal alanlarda büyük yatırımlar yaptık. İnşallah önümüzdeki yıllarda başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere şehrimizin yetiştirdiği, şehrimizin gururu Meclis Başkanımız Profesör Doktor Mustafa Şentop ve milletvekillerimizin destekleriyle, millet bahçeleriyle, etüt merkezleriyle, sosyal ve kültürel donatı alanlarıyla ve en önemlisi yaşadığınız yerde gelecek kaygısı gütmeden hayatınızı idame ettireceğiniz büyük projelerle karşınızda olacağız. Değerli kardeşlerim, şunu bilmenizi isterim ki iki bin yirmi üç ve iki bin elli üç rastgele seçilmiş tarihler değildir. Enerjide, milli savunmada, ekonomide ve teknolojideki tam bağımsız büyük güçlü Türkiye hedefimiz sizlerin inancı, gayreti ve hedeflerinize ulaşma arzusuyla çalışmanızla çok yakın zamanda gerçek olacaktır. Bu konuda olan, bu konuda sizlere olan güvencimiz sonsuzdur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençliğe hitabesinde sizler için söylediği bir sözü hatırlatmak istiyorum. Muhtaç olduğunuz kudret, muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Birlikte söyleyelim, bu çok önemli. Her bir Türk ferdinin, her bir Türk gencinin bence en önemli ve en önemli bir şekilde aklının bir yerine yazması gereken bir söz. Ne olur birlikte tekrar edelim. Muhtaç olduğunuz kudret, bir daha. Muhtaç olduğunuz kudret,
Adamsınız.
Sözlerime son verirken, Büyük Zafer'in doksan dokuzuncu yılında milletimize bu zaferi armağan eden İstiklal Harbimizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk, saygıdeğer meclis üyeleri, kahraman ordumuzun tüm askerlerini rahmetle, minnetle yad ediyor. otuz Ağustos Zafer Bayramınızı canı gönülden kutluyorum. İyi ki varsınız Süleymanpaşa.
Sevgili gençler, birazdan konser başlayacak. Şu telefon ışıklarını bir daha bir göreyim. Karartalım. Acayip bir kalabalık var. Keşke bir görseniz.
Bunu selfie ile taçlandıralım mı?
So- Evet, harika olur.
Muhteşem gözüküyor. Her sene adet.
Evet, bir selfie yapalım.
Hadi.
Özlem gel. Şu arka tarafta ışıkları göremiyorum. Evet, harika. Vay. Harika çıktı. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. Süleymanpaşa'da yaşamak, sizlerle birlikte aynı havaya solumaktan gerçekten onur duyuyorum. Bu şehrin insanları bir başka güzel. Hele hele bu Zafer Bayramı coşkusuyla bir başka daha güzel oldu. İyi ki varsınız diyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ediyoruz.